Merhabalar, ben Ada. YKS 2024'te Türkiye 182.si olmuştum eşit ağırlıkta. YKS 2025'e tekrar girdim hem öğrencilerimle birlikte deneyimlemek için hem de size video çekebilmek için. Şimdi bugün de sonuçlar çıktı ve birlikte sonucuma bakacağız. Son bir senede hiçbir şeye çalışmadım. Ama tabii şöyle bir şey var. Okulda matematiği sürekli gördüm. Boğaziçi Üniversitesi'nde ekonomi okuyorum bu arada. Yani o yüzden limit türev integral olmak üzere özellikle matematiği unutmadım. Şimdi bakalım. Bu arada koçluk hakkında bilgi almak için bana Instagram üzerinden ya da mail yoluyla ulaşabilirsiniz. Önce Türkçe'ye bakalım. 34'e 6. Geçen sene 36'ya 4'tü. Yani bence gayet iyi 34'e 6. Ben bu kadar iyi beklemiyordum açıkçası Türkçeyi. Bu arada sınavdan sonra sorulara falan bakmadım. Yani zaten bir önemi olmadığı için Türkçe 34'e 6 gelmiş. Bence güzel. Sosyal 17'ye 3 gelmiş. Geçen sene de 18'e 2 idi. Yine neredeyse aynı diyebiliriz. Matematik geçen sene 39'a 1'di. Bu sene 34'e 2 gelmiş. Zaten bir sürü insan da yetiştiremedi vesaire ve biraz daha bence tyt matematik olarak daha zordu. O yüzden normal buluyorum. Fen de 13'e 4 gelmiş. Aslında feni daha iyi yaptım gibi hissetmiştim sınav anında. Ama fenim zaten hiçbir zaman iyi değildi. Yani geçen sene de 17'ye 3 yapmıştım. TYT kısmı bu şekilde. Sıralamaya bakacak olursak geçen sene bu arada HAM'a bakıyorum. Çünkü diğeri zaten OBP kırık olduğu için saçma bir şey gösteriyor. Geçen sene TYT'de 10.000 yapmıştım. Bu sene de 16.000 gelmiş. Yani TYT benzer diyebilirim geçen seneyle. Şimdi edebiyata baktığımızda bir fiyasko var. Geçen sene edebiyatım aslında en kötü dersimdi. 20'ye 4'tü geçen senede. Bu sene 16'ya 8 gelmiş ve gerçekten çok düşürmüş AYT'mi. Ama normal çünkü edebiyatı unutuyorsun ve hiç bakmadım sınava girmeden önce. O yüzden bence oldukça normal, sınavda sallaya sallaya verdim. Çoğu da tutmamış. <laughs> Tarih geçen sene 9'a 1 yapmıştım. Bu sene de 8'e 1 yapmışım. Ama zaten unutmadığımı hissetmiştim sınav anında. O yüzden ya bence beklediğim gibi geldi diyebilirim. Coğrafya 5'e 1 gelmiş. Geçen sene de 5'e 1'di. Bu sene insanlar genel olarak zor olduğunu söylüyorlardı. Katılabilirim geçen seneye göre. Yine aynı yapmışım zaten. <clears throat> SOS 2 için tarih 2, 6 doğru 3 yanlış gelmiş. Aslında kötü gelmiş bence. Yani çok iyi yapamamışım. Ama yine fena değil. Sonuçta SOS 2 hiçbir zaman çalışmadım yani. O kadar detaylı çalışmadım geçen sene çalışırken de. Coğrafya 2, 11 doğru 0 yanlış gelmiş. Yani fullemişim. Allah bu nasıl oldu bilmiyorum. Ama coğrafyam hep iyiydi ve en sevdiğim sözel dersiydi. Buradan hocama da selam olsun. Onun sayesinde <laughs> coğrafyayı bayağı sevdim. Felsefe 8 doğru 3 yanlış gelmiş. Hiç bakmamıştım bu zamana kadar. İlk defa bir felsefe çözdüm denemede. Bence süper. Dinde 5 doğru 1 yanlış gelmiş. Bu da gayet güzel. Çok zaten soruları falan hatırlamıyorum. Hızlı hızlı çözdüm.
Matematik 30 doğru 1 yanlış gelmiş. Zaten sınav anında çözemedim doğru düzgün. <laughs> O yüzden normal yani 31 tane çözüp bir yanlışımın gelmesi gayet güzel. Geçen sene göre nasıl çok yorum yapamıyorum çünkü geçen sene çok formdaydım ayt matematik adına. Ama bence kesinlikle kolay değildi. Kolay olsa zaten 9 tane boş bırakmazdım çünkü matematik böyle kopmadım yani matematikten. Fizik, kimya, biyoloji zaten çözmedim. YDT'ye de girdim. Buna da yine hayatımda ilk defa girdim. Sınav sistemini daha hiçbir şey bilmiyordum yani. 59 doğru 21 yanlış yapmışım. Bence gayet iyi. Sınav anında bayağı zor gelmişti çünkü. Çıkışta da hani hiçbir şey beklemiyordum. O yüzden gayet güzel. Evet, ders ders gittiğimizde bu kadardı. Şimdi sıralamalara bakalım. Tyt 16.000 gelmiş. Sayısal 110.000. Geçen sene de 65 mi gelmişti, 55 mi gelmişti? Öyle bir şey gelmişti. Yine hani fenden hiçbir şey çözmemiştim. Sadece matematik ve TYT'lerle. Sözel 727 geldi. Ya şaşırtıcı aslında, bu kadar yüksek beklemiyordum. Ama Soski'yi fena yapmamışım. Ya birazcık daha edebiyat falan yapsaymışım muhtemelen bu iyi gelecekmiş. Eşit ağırlık 2134 geldi. Bence gayet güzel. Yani bir sene girmedim. Bir de edebiyat yine yani yapacağını yaptı. Dilde de 6200. Yani dilde herhalde giren dilciler hepsi fulluyor. Ve ayt kısmı da daha önemli olduğu için muhtemelen onları tyt ile geçme imkanı pek yok. Bir de 21 yanlış az değil yani. Bayağı yanlış yapmışım. Evet, sıralamalarım bu şekildeydi. Ben de kendim merak ediyordum kaç yapacağım acaba, ne kadar hatırlıyorum falan diye. Benim için de güzel bir deneyim oldu. Stresli sınava girmek güzeldi. Size videolar da çektim, bu da iyi oldu. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım herkes istediği gibi olmuştur. Eğer çalışmaya devam ediyorsanız da hepinize iyi çalışmalar. Görüşürüz, bay bay.